Arkadaşlar bugün hileli Brawl Stars oynuyoruz. Zaten indirmesi çok kolay. Videoda gösterebilirim her an. Bu arada. Pekka gel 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 gel. Hadi be. Abi Pekka çok vuruyor. Ne yapayım? Ne alayım? Pekka olmaz ya. Bizim robotu alalım bari. Nasıl alırız? Kendi başına biliyoruz kardeş. Abi zaten bu amına koydu ortanın yani. Oh gel. Sen de gel. Tamam. Vay Pekkacığımız çok güzeldir. Saygılarla anıyoruzdur. Raven. Sinirimi bozma ha. Raven selamun aleyküm aleyküm selam aleyküm. Ay amına koyayım. İkinci olduk. Neyse. Şimdi zaten bu nasıl indiriliyor göstereceğim abi. Arkadaşlar ya şeye girin abi. Chrome'a girin ya da Google'a girin abi. Ben Google'u tercih ediyorum. Nulls Brawl yazıyoruz abi. Bende zaten var. Şimdi sizde en baştaki gözükebilir belki. Bak abi şu özel sunucu hileli mod sınırsız altın ve elmas diyor ya. Ve Nulls Brawl hileli normal sürüm falan. Bu belki şu Nulls'u da indirebilirsiniz. Bende var zaten. Bunu da indirebilirsiniz abi. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar. Şimdi boss olduk zaten, ben biliyordum. Çok kolay boss olacağımızı. Çünkü boss aldığımızda boss alıyoruz. Her maç. Ama kardeşlerim hadi yallah lobi.
Siz kimsiniz lan? Tarıyorum lan sizi. Allah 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 Allah. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Orospu çocukları. Orospu çocukları, siz kime şekil yapıyorsunuz? Ulan gelin lan. Gelin lan. Allah tara tara bitmiyor lan. Pekkacığımız hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Pekka Pekka. Pekka. Pekka çok güzeldir var ya. Çocukluğumda çok seviyordum ve öldürmeye başardım. Aa, Pekka yine geldi, ben bunu öldürürüm. Mal. Pekka pabucu yarım, çık dışarıya oynayamayalım. Hayır oynamayak abi. Ulan ben okula gitmeyeceğim. Allah. Ölürsem yayın açarım artık. Çünkü bayağıdır yayın açmıyorum. Tabii biz de bir yani kupa kasıyoruz yani. Ben dün bunu yükledim. Abi zaten. Neyse. Şimdi ben söyleyeyim abi. Bak şöyle. Allah'ım kardeşim niye buraya geliyorsun? Git kendi evine. Bunu demeyecektim. Neyse. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hadi yallah evine. Şimdi zaten ben size öğretmeyi, indirmeyi de öğrettim biliyorsunuz ki. Ay ben böyle işin adını koyayım. Abi zaten ben size Null Da zaten arkadaş olabiliyoruz. Böyle oynayabiliyoruz normal maç. Ama bunda oynayamıyoruz.
Tuğrul Türkeş'in odasına geliyor. Tuğrul Türkeş'le Hulusi Akar arasında bu kişi darbeci işaretleşmesi oluyor.
Hemen.
Sonra Tuğrul Türkeş çok akıllı bir hamleyle bu kişiyi, yani darbeciyi, FETÖ'cüyü yan odaya, kanepeye alıyor.
Blues'u indirirseniz daha iyi olur. Çünkü oynayabiliyoruz falan.
O sırada polisler gelip onu uyurken alıyorlar. Bu haberi okuyacağım sizlere.
Oynayabiliriz orada falan. Burada olmuyor abi.
Harika.
Bu oyunda.
Kumpas mağduru Mustafa Önsel anlattı.
Bu oyunda hiç olmuyor.
FETÖ'nün denesindeki 40 general emekli edildi.
O yüzden burada oynayabiliriz.
Önsel son kitabında 15 Temmuz'dan sonra bile vatansever subaylara takviye edildiğini belirtti. Bu Can Özçelik'in haberi.
En iyi ben bilmem abi.
Ve emekli subay Albay Mustafa Özçelik sözlükleri.
Görüşürüz ve bay bay.
Darbe girişiminin yaşandığı 2016'dan sonra